Suresi mesaj veriyor. Hucurat Suresi edep dağıtıyor. El edep. Men la edebe lehu la dine lehu demişler. Edepsiz dava olmaz. Edep, Allah'a karşı edep, peygambere karşı edep, alime karşı edep, ana babaya karşı edep, insanlara karşı edep. Nigah daştani haddi her çizi. Farsçası böyle ha. Haddini bilmektir. Allah'a karşı edep ne? Allah halıktır, müşerri'dir, hakimdir, hakemdir, hakimdir, yönlendiricidir, yaratıcı olduğu gibi. O beni yönlendirir. Benim görevim, bir tek görevimiz var dünya Allah'ın mülkünde. Abduhu, Allah'a kulluk ve bes. İşte edep bu. Bu baptan bakarsan dünya edepli midir? 200 küsür dünya devletleri, insanları 8 milyara doğru gider. Allah'a kimse dinler mi? Allah dedi gökleri idare eder, yeryüzü biz idare ederiz. Bu edep midir? İşte Hucurat Suresi edebi dağıtıyor. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. Allah Celle Celaluhu diyor وَجَعَلْنَاكُمْ, böyle bir kanuni tekvini derler. Buna kanuni tekvini, teşri'i, iki tane kanun Allah'ın kanunları var. Teşri'i ipin ucu senin elinde. Tekvini senin elinde değil. Nerede dünyaya gelmiş, hangi ırktan dünyaya gelmiş, hangi bölgede, hangi ana, hangi baba elinde değil. Hangi dönem? Suç benim değil ki. Kanun Allah'ındır. وَجَعَلْنَاكُمْ sizleri ey insanoğlu, şuuben ayrı ayrı şa'pler ve kabaile kabileler. Niçin? Türkü var, Kürdü var, Arabı var, Çerkezi var. Dünyada benim bildiğim 12 bin ırklar var. Hepsi döner döner Hazreti Adem aleyhisselam. Tahkik bu. Ya Beni Adem'den anlaşılır. Adem'in çocukları. İkinci baba kimdi? Hazreti Nuh aleyhisselam Mezopotamya'da tufandan sonra 3 tane çocuktan veletler var. Yafes ta doğuya gitti. Türkler vesaire onların çocukları. Sam Orta Doğu'da Araplar, Kürtler, Farslar da Sam'a. Ham. Tahkik söyler ha İslam alimleri. O da zenciler, Sudanlılar ve nice insanlar. Avrupa nereye gider? Onlar Aryan dinin devamıdır. Tahkiken. Allah bu kadar kabileleri, aşiretleri niçin yaptı? Lita'arefu illetini söyledi. Birbirini tanısınlar. Tanıma ikiye bölünür. Tanıma şöyle, şu kardeş nerelidir? Hangi ırktandır? Babası, kabilesi, aşireti böyle tanır. Buna cüz'i taarruf derler. Bir de li taarafu ikinci küllidir. Bak cüz'i bir de külli. Külli nasıl olur? Bu kavmin hakkı neyse o kavm o teki kavme de aynı hakkı taarruf etmesi lazım. Mesela adamın dili serbest. Onun da dili serbest olması lazım. Adamın kimliği var. Onun da kimliği olması lazım. Onun hakkı kültürü, onun da hakkı kültürü olması lazım. Li taarafuya girer. Onun için Osmanlılar'da eyalet sistemi vardı. Bu li taarafuyu tatbik etmek içindir. Ama Cumhuriyet geldikten sonra arka planda Yahudiler olduğu için önce Araplar ve Türkleri pis Arap, pis Türk deyip de senelerce çatıştırdılar. Sonra aynı o zendaka kolu, o gizli kollar taarafu yerinde tebagaduyu uyguladılar. Türkçülük ve Kürtçülük. Ma'a teessüf-i şedid, yüz binlerce sırf Kürtçe konuşmak için öldüler. İşte ırkçılık bu. Allah Celle Celaluhu diyor, ben sizi kabile kabile, aşiret aşiret yarattım. Lita'arafu. Allah'ı kaybeden, Allah'ın dediğini yapmayan, insanlıktan mahrum olan çevrelerde lita'arafu değil ha, litebagadu. Irkçı bu, faşist bu, kafa taslı bu.
Onların fikir babası da şeytandır. Baş fikir. Baş danışman iblistir. Niçin iblis Hazreti Adem'e baş eğmedi değerli kardeşlerim? Secde-i tehiyyaha, secde, saygı secdesi dahi yapmadı. Hazreti Adem aleyhisselam imtihanda kazandı. Hoca olduğu, alim olduğu, bilinçli olduğu. Sen de saygı duyman lazım, talebe olduğunu belirlemen lazım. Melekler hepsi saygıda bulundular. Secde-i tehiyye. İblis dedi, halakteni min nar ve halaktehu min tin. Ben dedi ateşten, o ise çamurdan, ateş çamurdan daha üstündür diye ırkçılık bir kere yaptı, bir kere yaptı ha. Allah onu iblisten şeytana çevirdi. Öyleyse kafatasların fikir babası kimdir? Şeytandır. Onun için İslam'da en menfur, kötü ahlak, birincisi şirk ve küfürdür. Fıtrata ters. İkincisi ırkçılıktır. Eskiden ırkçılık günahkar olurdu kişi. Benim babam senin babandan daha iyi. Bu günahkar olur. Fehmi cehennem olur. Allah katında azabı olur. Ama kafir olmaz. Şu andaki ırkçılık ise birer put mesabesinde ırkçılık yapıp da putperest olan, nide ideolojiye çevrilen, ırkçılık için çağıranlar, ırkçılık için ölenler, ırkçılık için kital edenler, ırkçılık için öldürenler, ırkçılık için sevenler, bunlar hepsi birer putçudur. Said Hava El-İslam kitabında Nevakidul imanı, Nevakidul şehadeteyni, La ilahe illallah'ı bozan, tevhidi ortadan kırdıran birisi de ırkçılıktır. Irkçılığı putlaştırmış. Onun için yaşar, onun için davet eder, onun için çarpışır, onun için çağırır. Men idda'al asabiyye feleyse minna. Asabiyet yapanlar bizden değildir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyurdu. Fakat asabiyet nedir? Allah Resulü bunu da açıklamış ha. Adam dedi ben Kürdüm, ben Türk'üm, ben Arap'ım. Bu asabiyete girmez. O kabaillere, ırklara girer. Sonra baba yine bir.
En tu'ine kavmeke ala zulmindir. Bu hadis muhtecun bihi ha. Allah Resulü beyan etmiş. Irkçılığı kendisi bize bırakmamış. Devletlerin ırkçılık tarifi yanlıştır. Resulullah'ın ırkçılık tarifi doğru. Aleyhissalatu vesselam. Kavmin zalim ise buna rağmen hele de destekliyorsan işte ırkçı sensin. Ama kavmin mazlum. Babanı toplamış zalimler babanı dövüyor. Sen burada babayı, kardeşi, akrabayı o zalimlerden kurtarsan bu ırkçılık değildir. En tu'ine kavmeke ala zulmin. Değerli kardeşlerim. Ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu. Asrımızın en büyük fitnesi şirkten sonra ulus devletleri kurup da ırkçılıkla insanları cehenneme harıl harıl gönderme fitnesidir. Ve bunu Orta Doğu'da yerleştirdiler. Fransa ve İngiltere, İngilizler, Fransızlar 120 sene çatıştılar. Sonra 1789'da birleştiler bunlar. Avrupa'da bir teknolojide ilerleme yaptılar. Irkçılığı kaldırdılar. Beraber parlamentosu birdir. Para birimleri birdir. Beraber oturuyorlar. Ekonomi, dünyayı idare ediyorlar. Amerika 72 millettir. 150 milyonu sırf İspanyoldur. 52 eyalettir. 72 millettir. Para birimi dahi birdir. Birleştiler. Dünyaya idare edip süper devlet kurdular. Çin'e gidin. 1,5 milyar insan Konfüçyüs'ün etrafında toplanmış. Para birimleri dahi bir. Yüzlerce 300 dil var. Çin'de 300 dil. Para birimleri dahi bir. Teknolojide ilerlemişler ha. Acayip bir takaddüm var. Hindistan'a gelin. 1,5 milyardan fazla nüfusu var. Çin'i sollayacak kadar 850 resmi dil var. Kaç resmi dil var? 850 resmi dil. Coğrafik olarak da, sosyolog olarak da dünyayı tanıman lazım. Kafan küçük olmaz.
Aksi takdirde Kur'an talebesi olamazsın. Para birimleri bir, kendini idare eder, kimse kimsenin kanını dökmez, dökülenlerin kanı yine mazlum Müslümandır. Orta Doğu'ya dönün, Şarkul Avsat'a dönün, alemi İslam'a dönün. Adam kendi dilini dahi konuşamıyor. O kadar kafa küçük ha. Arka planda gizli oturan zendeka komitesi. Bazılarını alır, kullanır, birbirine horoz gibi dövüştürür. Sen de Kur'an'dan yüzünü çevirirken kafa taslıysen Allah sana yardımcı olmaz. Onun için alemi İslam kan gölüne dönüşmüştür.